Bu dünyadaki olumsuzluklara, başımıza gelen kötü şeylere, kötü sandığımız şeylere sabretmek ve buna rağmen yine de doğruluktan ayrılmamak bize öyle bir mükafat getirecektir ki çünkü Allah'tır, Vehhab'dır, şanının gereğidir. O kendisi için bir şey yapanı asla geri çevirmez ve kat be kat verir. Bu dünyadaki olumsuzluklara, başımıza gelen kötü şeylere, kötü sandığımız şeylere sabretmek ve buna rağmen yine de doğruluktan ayrılmamak bize öyle bir mükafat getirecektir ki çünkü Allah'tır, Vehhab'dır, şanının gereğidir. O kendisi için bir şey yapanı asla geri çevirmez ve kat be kat verir. Bu dünyadaki olumsuzluklara, başımıza gelen kötü şeylere, kötü sandığımız şeylere sabretmek ve buna rağmen yine de doğruluktan ayrılmamak bize öyle bir mükafat getirecektir ki çünkü Allah'tır, Vehhab'dır, şanının gereğidir. O kendisi için bir şey yapanı asla geri çevirmez ve kat be kat verir. Bu dünyadaki olumsuzluklara, başımıza gelen kötü şeylere, kötü sandığımız şeylere sabretmek ve buna rağmen yine de doğruluktan ayrılmamak bize öyle bir mükafat getirecektir ki çünkü Allah'tır, Vehhab'dır, şanının gereğidir. O kendisi için bir şey yapanı asla geri çevirmez ve kat be kat verir. Bu dünyadaki olumsuzluklara, başımıza gelen kötü şeylere, kötü sandığımız şeylere sabretmek ve buna rağmen yine de doğruluktan ayrılmamak bize öyle bir mükafat getirecektir ki çünkü Allah'tır, Vehhab'dır, şanının gereğidir. O kendisi için bir şey yapanı asla geri çevirmez ve kat be kat verir. Bu dünyadaki olumsuzluklara, başımıza gelen kötü şeylere, kötü sandığımız şeylere sabretmek ve buna rağmen yine de doğruluktan ayrılmamak bize öyle bir mükafat getirecektir ki çünkü Allah'tır, Vehhab'dır, şanının gereğidir. O kendisi için bir şey yapanı asla geri çevirmez ve kat be kat verir. Bu dünyadaki olumsuzluklara, başımıza gelen kötü şeylere, kötü sandığımız şeylere sabretmek ve buna rağmen yine de doğruluktan ayrılmamak bize öyle bir mükafat getirecektir ki çünkü Allah'tır, Vehhab'dır, şanının gereğidir. O kendisi için bir şey yapanı asla geri çevirmez ve kat be kat verir. Bu dünyadaki olumsuzluklara, başımıza gelen kötü şeylere, kötü sandığımız şeylere sabretmek ve buna rağmen yine de doğruluktan ayrılmamak bize öyle bir mükafat getirecektir ki çünkü Allah'tır, Vehhab'dır, şanının gereğidir. O kendisi için bir şey yapanı asla geri çevirmez ve kat be kat verir. Bu dünyadaki olumsuzluklara, başımıza gelen kötü şeylere, kötü sandığımız şeylere sabretmek ve buna rağmen yine de doğruluktan ayrılmamak bize öyle bir mükafat getirecektir ki çünkü Allah'tır, Vehhab'dır, şanının gereğidir. O kendisi için bir şey yapanı asla geri çevirmez ve kat be kat verir. Bu dünyadaki olumsuzluklara, başımıza gelen kötü şeylere, kötü sandığımız şeylere sabretmek ve buna rağmen yine de doğruluktan ayrılmamak bize öyle bir mükafat getirecektir ki çünkü Allah'tır, Vehhab'dır, şanının gereğidir. O kendisi için bir şey yapanı asla geri çevirmez ve kat be kat verir.